boşuna hiç kalbini oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de güleyle öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta anlık bir bulu. Geçmişe gitmem küsüp gözyaşlarıyla Daha güçlüyüm ben hatalarımla Beni kendi yoluna çağırma benim yolum başka Gittiğim yer başka Yokuşlarım başka La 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 ben de böyleyim La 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 hep de böyleydim Uçanabilirim boşlukta Durabilirim düşmem ben Kanatlarım var ruhumda Geldiğim gibi Gidebilirim aşktan vaz Geçebilirim zincir yok ki Benim boynumda Sen beni boşuna hiç kalbin oralara koyma Kollarını bana sarma Kalamam konuşma Hayat ne ki sonuçta Anlık bir buluşma La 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 Ben de böyleyim La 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 Hep de böyleydim Karanlıkta Yanabilirim boşlukta Durabilirim düşmem ben Kanatlarım var Geçebilirim aşktan vaz Geçebilirim zincir yok ki benim boynumda Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma Kollarını bana sağ